iki bin yirmi iki yılı merkezi yönetim bütçesinde bütçe giderleri bir trilyon yedi yüz elli milyar dokuz yüz elli yedi milyon lira, bütçe gelirleri bir trilyon dört yüz yetmiş iki milyar beş yüz seksen üç milyon lira ve bütçe açığı iki yüz yetmiş sekiz milyar üç yüz yetmiş dört milyon lira olarak öngörülmüştür.
iki bin yirmi iki yılı bütçesi hazırlıkları tamamlandı. Bütçe verileri Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay tarafından kamuoyuna açıklandı.
Bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranının ise yüzde üç buçuk olacağı tahmin edilmektedir.
Bütçede en büyük kalemi eğitim oluşturdu.
iki bin yirmi iki bütçemizin yüzde on beş virgül altısını yani aslan payını eğitime ayırıyoruz. Eğitim bütçemizi iki bin yirmi iki yılında iki bin yirmi bir yılına göre yüzde yirmi dokuz virgül dört artırarak iki yüz yetmiş üç virgül beş milyar liraya yükseltmiş olacağız.
Sağlık bütçesi belirlenirken yurt dışından aşı tedariki ve yerli aşı çalışmaları da dikkate alındı.
Bütçeden sağlığa ayırdığımız payı yüzde yediye yükseltiyoruz. Toplam yüz yirmi iki virgül altı milyar lira kaynak ayırıyoruz.
Her bütçede olduğu gibi önemli kalemlerin başında savunma sanayi geldi.
Savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye hedefimiz doğrultusunda merkezi yönetim bütçesinden savunma ve güvenlik birimlerinin ihtiyaçları için ayrılan kaynak iki bin yirmi bir yılında yüz otuz dokuz virgül yedi milyar lira iken iki bin yirmi iki yılında yüzde yirmi dokuz virgül altı oranında artışla yüz seksen bir milyar liraya yükseltilmiştir.
Bütçede yatırımlara ayrılan kaynaksa yüz kırk yedi virgül altı milyar lira oldu.
Bismillah.
Geleneksel bütçe bağlama töreninin ardından teklif meclise gönderildi.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Milletimiz, memleketimiz için.